Şekilde sürekli uğraşmalara devam edilirken bir gün rahatsızlığımdan dolayı revire indim. Orada o dönemin başhekimi Tabip Binbaşı Sedat ve soyadını hatırlayamıyorum. O bana yanına çağırdı beni gördüğünde. Şu an tutuklu olan Mehmet Şükrü Eken, Ali Kalyoncu ve şu anda tutuklanmayan ancak tutuklanacağına emin olduğum eski bölük komutanım, üçünün Tabip Binbaşı'yı çağırdığını, benim ahlaksız olduğumu, namusumla, iffetimle oynanarak bir takım o hazırlanan, benim dışımda olan raporu göstererek kendisinin de imza atmasını ve bu sebepten dolayı benim ilişimin kesileceğini, kesmesi gerektiğini ifade etmişler. Başında da Mehmet Şükrü Eken var. Kendisi de böyle bir şeyin imkansız olduğunu, bir erkek harbiyelinin raporlarıyla karıştığının kesin olduğunu, kendisi bir doktor olarak buna asla müsaade etmeyeceğini, imzalamayacağını ifade etmiş ve bunu da bana kendisi bizzat söyledi. Hatta bana bu arada buralar seninle uğraşabilirler, dikkat et, bir 10 gün kadar dişini sık ve daha sonra da sana bir aylık bir hava değişimi veririm ve bu sürede unutulursun demişti. Ancak ben 10 gün maalesef dayanamadım çünkü 10 gün içerisinde maalesef 24 gün oda hapsi aldım. Bu arada disiplin puanı 120 üzerinden 50 puanın altına düşenler alay disiplin kuruluna çıkması gerekiyor. Alay disiplin kurulunun önüne ilk defa çıkanlar alay komutanının inisiyatifiyle belli bir puan verilirler, uyarılırlar. Bir daha karşısına çıkmaması gerektiğini, disiplin olması gerektiğine dair öğütler, nasihatlarda bulunması gerekiyorlar. Maalesef ben ADK'ya çıkarılmadan bir ay içerisinde bu birçok ceza verilerek direkt Yüksek Disiplin Kurulu'na çıkarıldım. Ve orada da ilk çıkarıldığım Yüksek Disiplin Kurulu'nda ilişkim kesildi. Bunların üzerine zaten hani tabip binbaşı da ben o gün atıldığım zaman, ilk atıldığım zaman bu benim eski bölük komutanım, ben sana söylemiştim, ben istersen sen buradan atılırsın dedi. Ve ben bunun üzerine gerçekten zaten o anki psikolojiyle atılmayı beklemiyorum. İşlediğim bir suç yok. Bunun sebebiyle ben maalesef bu üniformayı hak etmiyorsam çıkarırım dedim. Zaten benim dönemimde 2005 döneminde kampta aşırı yoğun eğitime dayanamayıp su kaybı, vücudun su kaybına uğrayıp vefat eden şehit harbeli arkadaşım var. Bunun dışında atamadıkları için hırsızlık iddiasıyla bir arkadaşım da aynı şekilde bunları kaldıramayıp Malazgirt taburunda 7. kattan aşağı atlamıştı. Ve olay kesinlikle basına yansıtılmadı. 6-7 ay kadar hastanede kaldıktan sonra zaten arkadaşım da ilişiği kesildi. Bunun dışında bir arkadaşım var, şu an kendisi Amerika'da pilotluk eğitimi alıyor. O arkadaşım da raporuna zeka seviyesi eksiktir diye not düşürmüş. Subaylığa uymayan hareketler içerisinde olduğunu ve zekası eksik olduğu için de subay olmaması gerektiğini öngören raporlar, o da zaten gene alay komutanı, o dönemin alay komutanı tarafından imzalanmıştır. Ve şu an arkadaşım pilot olarak görev yapıyor.
Hangi üniversiteye başladınız?
Hasan Kalyoncu Üniversitesi.
Sırf şey olmak için, nedir onun adı? Avukat olup
Tabii ihraç edildikten sonra haksızlığa uğradığımı net bildiğim ve bu konuda mücadele etmek istediğim için öncelikle açıkçası hukuki mücadele başlamadan önce o dönemin okul komutanına, Genelkurmay Başkanı'na kendi İfadelerimle ulaşmaya çalıştım. Bu şekilde benim namusuma, iffetime iftira attıklarını vesaire dile getirdim. Ancak bana ne olumlu ne olumsuz hiçbir sonuç, hiçbir şekilde dönüş yapılmadı. O dönemde tabii bu mücadeleleri yapmak, benim gibi mağdur olan öğrencileri savunmak ve mağdur olabilecek insanların da kesinlikle destek olabilmek adına hukuk fakültesini yazdım. Benim adımı vererek bu kız namusu olmadığı için, ahlaksız olduğu için oradan atıldı dedi bana diye bana sordu. Ve bunlar kulaktan kulağa yayıldı ve yeni üniversitemde dahi bu şekilde anılmak, ya bir 22 yaşında bir bayanın bu şekilde ithamlanmak gerçekten onur kırıcı. Zaten kendilerinin istekleri bu. Kendileri atmaya çalışıyorlar. Bir şekilde eğitimler, üst düzey eğitimler vesaire de bulunuyorlar. Bizler pes etmedikçe bu sefer iftiralar, bu sefer başka şeyler. Beytepe Asker Hastanesi'nde bana verilen bu rapor ve atılma sebebim olan ve namusuma kadar diz uzatılan bu rapor, aksini iddia edebilmem için zaten mahkemede bunun doğru olmadığına dair rapor çıkarılması talebinde de bulunmuştum zaten. Benim bunun aksini ispat etmem üzerine kendilerinin benim bu rapora dayanarak değil, mahkemede disiplinsiz ve subaylığa mesleğine yakışmayacak bir insan olduğum için attıklarını söylediler. Bizler açıkçası hani bunu bireysel olarak değil, Türk Sağlık Kuvvetleri'nden ayrılan ve atılan öğrenciler platformu olarak 2000'in üzerinde sayımız var. Birlikte yakalananların en ağır şekilde cezalandırılmasını, yakalanmamış olanların da ortaya çıkabilmesi için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz ve bunun için bir hukuki mücadele başlattık. Bizler sadece o 2000'in üstündeki olan öğrenciler, atılan öğrenciler ve aileleri değil, şu anda birçok kişinin arkamızda olduğunu duydukça bizler daha çok güçleniyoruz zaten.